Anadolu Hayvan Hakları Federasyonu Kütahya temsilcisi Nurcan Kahraman yaptığı açıklamada hayvan barınağında olumsuzlukların yaşandığını iddia ederek Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'yi kınıyoruz dedi. Anadolu Hayvan Hakları Federasyonu Kütahya temsilcisi Nurcan Kahraman, hayvan barınağında hayvan ölümlerinin olduğunu, Eyüp Kahveci'li Kütahya Belediyesi'nin hayvan barınağında görüntü ve fotoğraf çekimi yasağı getirildiğini iddia ederek alınan yasak kararına tepki gösterdi. Anadolu Hayvan Hakları Federasyonu Kütahya temsilcisi Nurcan Kahraman yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Cumartesi sabahı barınak ziyaretinde pitbullların kafeslerini bomboş gördük. Dünya bizim başımıza yıkıldı. Veterinerlere sorduk, çalışan veterinerlere kanun gereği öldürdüklerini söylediler bize. Bu şu anda yönetmelikte olsa bile yasada yok. Bu aynı zamanda bir canlının soykırımı anlamına gelir. Yasaya itirazlar var. AYM'nin daha kararı çıkmadı. Telafisi imkansız zararlar kamuoyunda da yara açmaktadır. Bizleri çok üzmektedir. Biz bugün Kütahyalı hayvanseverler olarak tekrar buluştuk. Ne yapabiliriz? Onları düşünüyoruz, onları konuşuyoruz. Hayvan severim diyerek oyları toplayan Eyüp Kahveci'yi buradan hep beraber kınıyoruz. Çünkü sadece söz konusu olan pitbullar da değil, diğerlerinin de sürekli olarak, bütün olarak öldürüldüklerinin zaten farkındayız ki bugün onlar da ortaya çıktı, o görüntüler de ortaya çıktı. Agresifleşmeler için gereken ortamı sağlayıp köpeklere dokunmak yasak, ayırmak yasak. Yani bu köpek dövüşü gibi bir şeydir yani. Arkada bir alan var ruhsatsız olduğunu düşündüğümüz. İnsan yok başlarında. Hepsi kaşınıyor, hepsi hasta. Küçük padoklarda kapasitenin üzerinde çok dolu, büyük, küçük, irili, ufaklı köpekler sıkıştırılmış durumda. Sahiplendirme sayfalarında paylaşmıyorlar. Biz görüntü alalım dediğimizde bize izin vermiyorlar. Küçük ırklar var, engelliler var, işte golden ve benzeri bir sürü ırklar var. İşte belki onların şansı olacak ama buna da imkan vermiyorlar. Tek korktukları görüntü alınması. Barınakta işçilere de zorla bize mobbing, zorbalık yaptırıyorlar. Sürekli dava açtırıyorlar. İşçilere de bu konuda çok büyük mobbing yapılıyor. Yasal haklarımızı kullandırmıyorlar. Oysa ki bir devlet kurumunda istediğimiz kadar, istediğimiz şekilde görüntü alabiliriz. Bunu savcılıktan defalarca belirtilmiş olmasına rağmen aynı şeyi yapmaya devam ediyorlar. Biz Türkiye'deki bütün hayvanseverlerden, bütün derneklerden, avukatlardan bize yardım etmelerini istiyoruz. Tekrar ediyorum, bu katliamı, bu soykırımı kınıyoruz.